Aa kardeşim. Ferre'ye damacana kardeşim. Ay sobe. Kim bu? Ayaz kardeşimize at on yedi yaz kanka. Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm tekrardan. Yeni bir saklambaç odasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Haydi bakalım herkesten şöyle beğeni takipleri alalım. Birazdan saklambaç odasına başlayacağız. Saklambaç odamızın sınırlarını Ekmek Reis kardeşimiz şimdi bizlere söyleyecek. Buyur kardeşim, söyle.
Ee, şimdi sınırlarımız e, tamirciden Fener'e, Fener'den pazar, pazardan burger, burgerden de tamirci.
Aynen. Ben tekrarlıyorum arkadaşlar. Burger'dan pazara, pazardan Fener'e, Fener'den tamirciye, tamirciden burger'a. Bu sınırlar içerisinde saklanıyoruz arkadaşlar. E, yirmiden geriye doğru gidiyoruz. İlk bulduğumuz kişi yirminci kişi. Daha sonra on dokuz on sekiz diye düşeceğiz. Birinci kişi aracı kazanacak arkadaşlar. Göktuğ kardeşimiz, Ekmek Reis kardeşimiz bizlere yaklaştıkça sıcak diyecek, uzaklaştıkça soğuk diyecek. Biz de ona göre araçları bulmaya çalışacağız. Okay, let's go. Evet arkadaşlar, yarışma başladı. Bu genelde şuraya giriyorlar. Kim bu? Kim bu? Furkan. Furkan'ı kim atıyor? Kim kurdu odayı?
Furkan'a, Ömer, Ömer At Furkan'a
Ömer at Furkan'ı kanka. yirminci kişi Furkan. Kim yazıyor? Ömer attığını yirmi yaz. Saklan.
diyor abi.
Tamam.
Yandı abi. Yanmaya başladı.
Yandı, bitti, kül oldu. Evet Ömer.
Evet abi. Yan Selim abi ben atamıyorum.
E, attı mı Ömer o arkadaşı? Kim atıyor? Odayı kim kurdu? Aa kardeşim. Ferre'ye damacana kardeşim. Ferre'ye damacana da on dokuzuncu oldu. Onu da atın abi.
Soğuk abi. Yanmaya ılık biraz.
Furkan yirmi, Ferre'ye damacana on dokuz kanka.
Abi çok yanıyor.
Çok yanıyor. Hemen drone'dayım abi. Nasıl yanıyor? Aha. Aa! <laughs> Mia Mia. Oreste at kanka. Oreste on yedi. Şey on sekiz pardon. Oreste on sekiz.
Yanıyor. Yandı bitti kül oldu.
Haydi. Haydi bakalım çetim. Yandı bitti, kül oldu. Ay sobe. Kim bu? Ayaz kardeşimize at on yedi yaz kanka.
Biraz soğuk abi. Ilık.
Sobe.
Direkten gördün abi.
Sobe. Bundan sonra e, bir sonraki saklambaç oyunumuzu City ikide yapacağım. Kim bu kardeşim? Yusuf kardeşimize at on altı yaz kanka.
Yanmaya başladı.
Yani. Alperen teşekkürler takip için. Arkadaşlar bak. Emre'ye at, Emre'yi. Emre'ye at on beş yaz. Emre'ye at. <laughs> Buldum buldum buldum. Adam bug yapacaktı. Kim o? Bu kim?
Emir Oto yazsana. Emir Oto.
Yazsın ama on dört yaz. Bug yapacak. Saklanacak da oğlum. Hatta saklanıyordu orada. Ya on üç değil mi?
Emir Oto on dört abi. Yok abi on dört.
Tamam on dört.
Ben de bilgisayardan bakıyorum da yanlış olmasın diye.
Ay! <laughs> Yayla altmış bir at. Yayla altmış bir at. Ulan yayla altmış.
Yayla altmış bir. Yok abi sen, ben sadece arabaları görüyorum, sana nerede olduğunu söylüyorum.
Tamam.
Sıcak soğuk diyorum.
Ben sana söylüyorum, adam bug'da. Burada. Ah bak burada. Gördün mü? Kim bu? Mercedes. Ben biliyorum abi.
Abi o aşağıdan da girilebiliyor.
<laughs> Lord Zuzu. Lord Zuzu'yu at kanka, sırasını da yaz aynı şekilde kaçtaysa. Bak.
Evet abi eminim.
Yok ya, içeriye de araba sokmazsın ya. Nerede?
Ben gördüm Selim abi.
Nereden soktun bu oğlum? Başkan, başkan, N T başkan. N T başkanı at oraya, nasıl araba soktun baba ya?
Söylemiyorum. Şimdi yanmaya başladı.
Yani yani. <laughs> Kim bu? Kon. Kaan. Kaan'ı at kanka, Kaan'ı. Hala yanıyor mu Kaan'dan sonra?
Bakayım abi, yok.
Yanmıyor. Kaan'ı at kanka. İyiydi iyiydi, güzeldi başkan. Seçkin teşekkürler takibin için.
Yanıyor abi.
Yani
Yasin atsana ama yazma. Yasin at ama yazma.
bura yanıyor mu? E,
Birazcık soğumaya başladı Selim abi.
o zaman geri dönüyorum biraz. Yanıyor diyor.
Yasin at da. Ama yazma.
Aa buldum buldum. <laughs> Ay galerici at, galerici.
Abi Ömer'e dedim beni indirsin. İndirmedi, oyun kasıyor dedi.
E, Burak'a at yaz.
Attı oyun.
Burak'a at yaz. Sıralarını kaçırma şu an.
Abi Ömer'e söyle, Ömer'e söyle almasın beni.
Ömer e, şeyi arabaya bindirme sakın. Aa!
Selim abi sana bir şey diyeyim mi?
Abi
Buldum buldum. Kim bu?
Ee, P K X P K X O falan filan. Kimmiş bu?
Tokyo.
Ha, Tokyo Honigan mı? Aynen, Tokyo Honigan'ı at kanka. Ee, sırasında yaz.
Selim abi yine bak oldu.
Yine bak oldu. Buldum. Smart'a yetişebilirsem. Smart kimin kanka? Bir baksanıza. Kim bu? Baran Baran. Baran'a at, sırasını yaz kanka.
Abi yanıyor. Efendim.
Köprü tarafındaki benim e, şey yapma.
Hı hı.
Bir sonraki odada bakarız X-Men, tamam mı?
Sıkıntı yok abi, devam. Abi galerici bu şekilli Honda mı?
Oha!
Hangi?
Oha! Adam adam nasıl saklanmış moruk?
Abi adam yayan bu arada.
Kimin bu araba, bulun bakayım.
Abi pisi nedir?
U, U D D.
İsmini unuttum.
City Pussy.
Tamam, at bunu kanka, yaz sıraya. Hala sıcak mı bundan sonra? Aha. Ay, sen bunu nasıl gördün bu oğlum? Oho.
Ayaz abi.
<laughs>
Ayaz. Akabe.
Ayazat.
Ayaz. Yaz Ayaz'ı.
<laughs> Ayazat. Nereden gördün bak? Fark ettiniz mi kral?
Abi buralar
Evet abi.
biraz soğuyor abi. Sıcak. Soğumaya gitti abi.
Oy, nasıl uçtu? Dur.
Oha çok iyi yere saklanmış.
Yok canım.
Gördüm ben. Çok güzel. Gördüm. <clears throat>
<laughs> Kim bu? F R'ye Onur. <laughs> Arabadan inince ne oluyor acaba? Arabayı görmüşüm. <laughs> At kanka.
Selim abi bir şey düşüyor.
Yine burger'a bir şey. Aynen burger. Aa, gördüm gördüm gördüm. Kim o?
Bakayım abi. Şey Dadaş. Dadaş.
Dadaş'a at yaz kanka. İki mi oldu? Yanıyor mu?
Hı hı.
Oğlum nereye saklanıyor bunlar ya?
İnşallah düşündüğüm gibi değildir.
<laughs> Artık şunu. <laughs>
Y P X teşekkürler takibin için.
Ben gördüm Selim abi.
Ben göremiyorum abi. Görüyorsunuz da.
Göktürk sinsi sinsi gülme abi.
otuz beş teşekkürler takibin için. Roket teşekkürler takibin için. Mert teşekkürler takibin için. Aha gördüm. Ay. <laughs> Kim bu?
X-Men herhalde.
Emir. Evet arkadaşlar, Emir kardeşimiz birinci oldu ve aracı kazandı. Emir kardeşimize verdik arkadaşlar.
Adam.
Bu aracı Emir kardeşimize verdik. Emir de aldı. Değil, almadı. Hatay, Hatay yazmış. Emir yazacak abi. Aldım yazacak. Aldı mı Emir?
Emir attım almıyor abi.
Emir almıyor musun arabayı?
Emir al bari abi. Bir dakika. Bir dakika. Ha, almış abi.
Almış mı? Tamam. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
Evet.
Bir saklambaç odasının daha sonuna geldik. Çok sağ olun arkadaşlar odaya katılım sağladığınız için.